Mü? Ekran başında kalın. Çünkü bu yolculuk boyunca her sokak taşında, her minare silüetinde bir hikaye gizli. Hazırsanız başlayalım. Sarayda cariye Leyla küçük odasında yavaşça uyanıyordu. Tavan aralığından sızan sabah ışığı yağmurun cama vurduğu ritmik sesle birleşiyor, odanın sessizliğini hafifçe boğuyordu. Tahta tabanı ve yumuşak kilimlerin üzerinde ayağa kalktı, İnce işlemeli kaftanını üzerine geçirdi. Küçük bir aynanın önünde saçlarını taradı. Başındaki küçük örtüyü nazikçe düzeltti. O esnada şehirde yaşayan Ayşe, Tahtakale civarındaki evinde uyanıyordu. Sokaktan gelen yağmur sesleri, boğazdaki rüzgarın uğultusuyla birleşiyor, pencerenin camında minik damlalar oluşturuyordu. Ayşe, kalın bir yün şalını omuzlarına alıp mutfağa yöneldi. Odaları temizleyecek ve yeni gelen çay setini hazırlayacaksınız. Leyla sessizce başını salladı. Ayşe, evin önündeki küçük bahçede sabah işlerini yaparken komşusu Fatma teyze ile kısa bir selamlaşma yaşadı. "Ayşe kızım, yağmur yine bastırıyor," dedi Fatma teyze. Elindeki sepeti sıkıca tuttu. "Evet teyze, dikkatli olalım. Yollar çamur içinde," dedi Ayşe, gülümseyerek. Ardından mutfaktaki kazanlara su taşımaya devam etti. Leyla, harem koridorlarında sessiz adımlarla yürürken diğer cariyelerle kısa selamlaşmalar yaptı. "Zeynep, yağmur çok şiddetli. Sultan bugün keyifsiz olacak gibi," diye fısıldadı. Leyla sessizce gülümsedi. Kendi işine odaklandı. Sarayın büyük avlusunda, mermer zemin üzerinde yağmur damlalarının çıkardığı ses adımlarına eşlik ediyordu.
Ayşe ise sokaklarda yürümeye başladı. İstanbul'un dar ve taşlı sokakları çamurlu su birikintileriyle doluydu. Bakkal amca Mehmet dükkanının önünde müşterilerini karşılarken Ayşe, "Dikkat et, kayma sakın. Bu yağmur yine her yeri batırdı," dedi. Ayşe başını salladı. "Teşekkür ederim amca. Dikkat ederim," diyerek yoluna devam etti. Sokakta yürürken karşılaştığı çocuklar Ayşe'ye el salladı. Evlerinden fırlayan köpekler yağmur altında havlamaya başladı. Leyla, sultanın huzuruna çıktı. Ağır tütsü kokuları arasında sultanın odasındaki büyük pencerenin önüne geçti. Gölgeler odanın taş duvarlarına düşüyor. Yağmur camlara vurdukça odadaki ışık değişiyordu. Sultan kitaplarına dalmış, Leyla'nın gelmesini fark etmeden oturuyordu. Leyla sessizce çay setini hazırladı. Sultanın önüne koydu. Ayşe kahvehaneye uğrayıp yağmurdan korunmak için kısa bir mola verdi. Burada tanıdık birkaç kadınla sohbet etti. Emine Hanım, "Bugün sabahki çarşı kalabalığı fena değildi," dedi. Ayşe, "Evet, ama su basmış yollar yüzünden işler yavaşladı," diye cevapladı. Kadınlar kahkahalar atarken dışarıdaki yağmur sesleri kahvehanenin penceresinden duyuluyordu. Leyla, harem odalarını temizlerken diğer cariyelerle kısa konuşmalar yaptı. Leyla, "Bugün sultan biraz asık suratlı," dedi Fatma. Leyla başını salladı. "Biliyorum. Ama işimizi sessizce yapacağız." Yağmur hala avluda damlalarını bırakıyor, mermerleri parlatıyordu. Ayşe ise çarşıda pazara uğradı. Sebzeler, baharatlar, taze balıklar, tezgah sahipleri müşteri çekmek için bağırıyor, ancak yağmur sesleri bu sesleri bastırıyordu. Balıkçı Hasan, "Ayşe, taze levrek, kaçırma," diye seslendi.
Ayşe gülümseyip birkaç balık aldı. Ardından Rum komşu Yorgo ile kısa bir selamlaştı. Yorgo, "Yağmur yine fena, evine dikkat et," dedi. Leyla, akşamüstü sultanın yemeğini hazırlıyordu. Haremdeki tüm cariyeler iş başındaydı. Yağmur dışarıda hala devam ediyordu. Kimi pencereden boğaza bakıyor, kimi mutfakta yiyecekleri kontrol ediyordu. Leyla, yemeği sultanın huzuruna sunarken hafif bir tebessümle geri çekildi. Ayşe, akşam karanlığında evine dönüyordu. Sokak lambalarının sarı ışıkları yağmur damlalarında yansıyor, taş sokakları aydınlatıyordu. Yol boyunca birkaç tanıdıkla kısa diyaloglar kurdu. Ayşe, "Akşam çorban hazır," dedi komşu Halime Hanım. Ayşe teşekkür etti. Hafifçe gülümsedi. Leyla, odasına döndüğünde günün yorgunluğunu hissetti. Yağmur hala hafif hafif devam ediyor, odasının penceresinden İstanbul'un silüetini görebiliyordu. Minareler, kuleler ve boğazın uzak ışıkları. O gün boyunca sarayda sessizlik ve görev arasında geçen saatler onun rutin hayatının bir parçasıydı. Ayşe, sobasının başında oturmuş, günün yorgunluğunu atıyordu. Evinde yağmurun sesini dinliyor, İstanbul'un kasvetli ve puslu havasını hissediyordu. Gün boyunca karşılaştığı insanlar, kısa sohbetler, bakkal amca, Rum komşu ve sokaktaki çocuklar hepsi bir günün detaylarıydı. Dışarıda İstanbul hala yağıyor, gökyüzü koyu griydi. Şehrin taşları, dar sokakları ve boğaz bir gün boyunca yaşanan hayatın sessiz tanıkları olmuştu.
Yağmur dindiğinde geriye yalnızca sessizlik kaldı. Sarayın ağır kapıları bir kez daha kapandı. Çarşının dar sokakları ise yeniden kalabalığa karıştı. Fakat bugün bir anlığına da olsa aynı gökyüzü altında iki farklı hayatın nabzını birlikte hissettik. Bu şehir tarih boyunca milyonlarca hikayeye tanıklık etti. Belki de bir sonraki hikaye senin anlatacağın olacak. Eğer bu yolculuk seni de geçmişin büyüsüne çektiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni bölümleri kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutma. Peki sen olsaydın o dönemde kim olmak isterdin? Sarayın sessiz duvarları arasında bir cariye mi? Yoksa şehrin gürültüsünde ayakta kalmaya çalışan bir kadın mı? Cevabını yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Tarihin içinde kal.